Maydanoz.
Bu mu maydanoz?
Şişedeki de maydanoz o da.
Bu.
He.
İkisi. Bu mavi olan.
Bu şey ne değil ona?
Sırnak mı?
Yok. Ispanak.
Ispanak.
Ispanağın şeyi böyle mavi mi oluyor?
Bu şey yapıyorlar.
Boyu öyle ya.
Ne değil ona? Böceklenmesin diye boya katıyorlar.
Ha, bu içindeki.
O da dereotu.
Ne zaman dikeceğiz bunları? Bunlar da mı tohum anne?
İçeride. He. Benim neve dedi dörtten.
Bunlar?
Şeker fasulyesi diye ver bakayım ona.
Bu saksılara koyduğumuz hayvan gübresiyle karışmış toprak. Bu saksıları şimdi tohumlardan dikeceğim arkadaşlar. Gübrenin çok ıslak olmaması da gerekiyor. Çok da kuru olmaması gerekiyor. Islak olursa çok kuvvetli olur. Şöyle göstereyim size. Bu ideal. Üstündeki tortuları da böyle temizlerseniz daha sağlıklı olur. Şöyle biraz daha bu tarafa alayım. Şöyle burası daha temiz.
Bir kat da bizim oraya koydum. Bu katta çamaşır değilim ama.
Maydanoz tohum arkadaşlar.
Karım birinci. Bugün düştük.
Diktikten sonra
Girme yattık hastaneye.
üstüne birazcık daha toprak.
Bunu şuraya alayım. Bunun yine birazcık üstünü alıp yine tekrar tohum atıyoruz. Ve üstüne tekrar toprak. Daha bir sürü renk renk tohumlar var arkadaşlar. Onları toprağa dikerken zaten gösteririz. Sabah annem birkaç tane daha saksıya dikti, toprağa dikti. Şu biraz sanki daha su ister. Güneşe koyalım buradan. İnşallah hemen çabuk çıkar.
Şöyle uçlarını kopar Fatma. İşte bu bizim bir bebeğimiz olurdu. Düğünlerde düğün yapardık kendi aramızda. Bu erkek. Oh dur.
Koparayım mı? Elin şeyse.
Böyle bu oyuncakları bilmiyorlar. Ücretsiz. Eğlenceli bir oyunumuz. Bu da gelinimiz olsun.
Bu nasıl duruyor? <laughs>
Tutacaksın böyle.
Ha, böyle tutuyorsun.
Ha. Bu gelinimiz. Damadın boyu küçük oldu biraz ama. <laughs> En güzel oynadığımız oyunlardan birisiydi bu.
Bak sen şapka yapmadın.
Ha, şapkası da var bak. <laughs>
Yeşil.
Bunlardan böyle yapardık. Akşamın nasıl olduğunu bilemezdik. Oynardık hep.
Şimdi bolluk var. O yüzden şey de yok. Kıymet de bilmiyorum.
Evet. Dedemiz bak, ninemiz. Bunlar bizim en güzel oyuncaklarımızdı.
Bir de ne oynuyorduk diyordun anne sen. Başka ne vardı?
Gelin oynardık bir de.
O ne?
Kargıdan bebek yapalım, onu bir ara çekelim. Durduramadık. Ha.
Dur, ayakta durmuyor bu gelin.
Gelin
Fazla içti galiba.
seviniyor kocaya varacağım diye.
Ah. Bu da kötü görümce.
Ha.
Ha. Bak bunun şimdiki çocukların oynamasını tavsiye ederim yani. Çok zevkli bir oyun. Komşuluk yapardık, komşuculuk gideriz, gezmeye giderdik, böyle komşuculuk yapardık.
Bizim oyun kiremit.
Evet.
Kiremit.
Bu oyunlardan oynamalarını tavsiye ederim çocukların. Ücretsiz ve zevkli. Gelinimiz var bak. Yanında kaynana var, görümce var. Şimdi kınaya gelecekler. Oh, gelinin tacı güzel de.
Ayakta duramıyor.
Duramıyor ayakta. Ama evvelki düğünler kaç gün olurdu? 2,5 gün düğün olurdu. Gelin de haklı. Yorulmuş. Ha, bunu da damat yapalım yanına. Evet, kınaya gelebilirsiniz şimdi şu anda. Hop, damat çok içmiş. Ha. Gelin. Kocana sahip çık ha. Ha.
Ha, damat dediğim böyle olur.
Aa, getirmedim damadı.
Yeşil,
Niyettir.
Ama senin de ama daha yakışıklıymış.
yeşil. Yeşil damat.
Evet.
<laughs>
Yeşil damada bak.
Bu da kayınbaba olsun o zaman.
Created with free version for non-commercial use.
Kedileri ne yapıyor? Ha? Demir salgıları ne yapacak?